Birbirine giriyor.
Daha bir tatlı geldi.
Evet.
Şey dedim, daha bir tatlı geldi diyorum.
Bunu bilemiyorum ama şu anki itibarla fiyat güzel. İkinci bir konu, vatandaşlar burada hayvanlar çok ağır olduğundan dolayı vatandaşta bir kaos var. Ofiste emanet veren verdi, emanet vermeyen kişi tüccara buğday ve buğday fiyatı şu an itibarla dünya piyasasının üstünde. Bundan fiyatlarına çiftçinin buğdayını daha buna 165 dolar olan buğday girdi maliyetini hassasiyet yani mazot böyle bir sıkıntı var ki kişi hayvanını satınca mandırasını dolduracak bunları çözümleri.
Evet, yetkililere hassasiyetle teşekkür ediyoruz. Şimdi açıklanan fiyat dünya piyasasına bakarsan ideal ve güzel. Ama Türkiye'deki girdi maliyetleri yüksek olduğundan dolayı ister istemez çiftçi sıkıntı çeker. Ama dünya piyasasına göre yüksek. Yani dünya piyasasının üstünde açıklandı. Ama şu an şu günkü itibarla bizim beklentimizin üstünde fiyat açıklandı. Yani hassasiyetle teşekkür ediyoruz.
Geç mi açıklandı?
Yani bizim en büyük tereddüdümüz ofislerin üreticinin buğdayını komple alması. Niye? Bu sene bizim buğdaylar yağıştan dolayı güzel. Yani rekolte yüksek olacak. İşte atıyorum 2022 yılında 200 kilo, 250 kilo alan kişi bugün 400 kilo beklentisi var. Ondan dolayı da ofislerin bugünden zeminini hazırlayıp çiftçinin buğdayını almasını arz ediyoruz.
Çok güzel vallahi, devasal fiyatlar. Yani 1,5 sene önceki buğda fiyatları 2-2,5 liralık buğda şu anda 8-8,5 liraya kurdu. Daha böyle bir şey yok yani. Ne güzel yani. Çok güzel. Hayatının zirvesini yaşadı.
Çiftçiyi sevindirdi.
Tabii ki tabii çiftçiyiz. Çiftçilik belgemiz de var. Çok güzel yani eski fiyatlar oranı tamam pahalı olabilir ama buğda fiyatı da 4 katına çıktı şimdi doğruyu konuşacak olursak. Ne güzel yani.
Bu sene de yağışlar da
Ya güzel yani verimler iyi yani. Şu anda şeylerde buğdalar verimler ne çok şu anda güzel yani Allah bol versin.
yüksek verim
Devletimize, milletimize, çiftçimize bol versin. Verimlerimiz iyi, yüksek yani şu anda. Çok güzel. Üst seviyede.